Bilirsiniz. Bunun açılımı yakıt, kontak, boş vites, motor stopu, jikle ve debriyajdır. Bakalım uygulama nasıl? Yakıt. Yakıt musluğunun açık konumda olduğunu kontrol edin. Kontak. Anahtarı çevirin. Şimdi bazı uyarı ışıklarının yandığını göreceksiniz. Yeşil ışık motosikletin boş viteste olduğunu gösterir. Işığı kontrol edin, yanıp yanmadığına bakın. Devam edelim. Viteste olmadığından emin olmak için motosikleti ileri geri itin. Sonra motor stop düğmesi. Düğmeyi çalışır ya da açık konumuna getirin. Bu düğme kapalı konumdayken motor çalışmaz. Bazı yeni motosikletlerde ise marş basar ancak motor çalışmaz. Jikle ve debriyaj. Eğer motor bir süredir çalıştırılmadıysa veya hava soğuksa jiklenin kullanılması gerekebilir. Hava ne kadar soğuksa jikleye duyulan ihtiyaç o kadar artar. Ancak motosikletler modelden modele farklılık gösterir. Bu yüzden ayrıntılı bilgi için kullanım kılavuzunu okuyun. Dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da elektrikli marşı olan bazı motosikletlerde debriyaj kolu sıkılmadıkça motorun çalışmadığıdır. Burada amaç motosikletin vitesteyken çalıştırılmasını engellemektir. Motosikleti marş pedalıyla çalıştırmak için aracı hafifçe sola yatırın ve marş pedalını açın, topuğunuzu pedala koyun. Motor sıcaksa gaz biraz açılmalıdır, jikle gerekmez. Hızlı bir hareketle marşı doğrudan aşağı itin. Ayağınızın kaymamasına dikkat edin. İlk seferde çalışmazsa marşı yavaşça geriye getirin ve aynı işlemi tekrarlayın. Motor çalıştığında marş pedalını kapatın. Elektrikli marşlarda motoru çalıştırmak için tek bir düğmeye basmanız yeterlidir. Motorun rolantide çalışması için jikleyi ayarlayın. Motor birkaç dakikada ısınacaktır. Böylece jikleye gerek kalmaksızın motor sorunsuz çalışacaktır. Artık gitmeye hazırsınız. Ayağı iterek kaldırın. Debriyajı sıkın. Birinci vitesi seçin. Gazı yavaşça açarken debriyajı kavrama noktasına getirin.
Artık düz bir hat üzerinde ilerleyebileceğinize göre dönüşler üzerinde çalışma zamanı gelmiştir. Dönmek için motosikletin yana yatması gerekir. Motosikleti yana yatırmak için gidon koluna dönüş yönünden küçük bir baskı uygulayınız. Sağa itin, sağa yatın, sağa gidin. Sola itin, sola yatın, sola gidin. Başınızı çevirerek motosikletin gitmesini istediğiniz yöne doğru bakın. Motosikletin hızıyla yatış açısı arasında doğrudan bir bağlantı vardır. Gidiş yönünüzü kontrol edebilmek için hızı ve yatış açısını kontrol altında tutmanız gerekir. Eğer hızınızı sabit tutarsanız daha küçük bir dönüş çapı için yatış açınızın artması gerekir. Benzer şekilde dönüşte aynı çapta olacaksa ve hızınızı arttırırsanız yatış açınızı da arttırmanız gerekecektir. İyi bir dönüş yapmak için doğruca dönüş yönüne bakmanız, gaz kontrolünü sabit tutmanız ve iyi bir sürüş pozisyonu almanız çok önemlidir. Dönüşlere sert virajlarda dahildir. Köşeye yaklaşırken motosikletin gitmesini istediğiniz yöne bakın. Frenleri kullanarak yavaşlayın. Debriyaj kolunu sıkın. Gidonu çevirin. Debriyaj kolunu yavaşça serbest bırakın ve yavaş yavaş hızlanın. Unutmayın. Yavaşla, bak, dön, hızlan. Dönüş gibi vites değiştirme de iyice öğrenilmesi gereken bir beceridir. İlk adım aynı anda hem gazı kesmek hem de debriyajı sıkmaktır. Gaz kesildiğinde ve debriyaj tamamen sıkıldığında vites pedalını kararlı bir şekilde kaldırın. Ardından gaz verirken aynı anda debriyajı yavaşça bırakın. Bunu tekrar aşamalı olarak inceleyelim. Gazı keserken debriyajı sık. Vites pedalını yukarı kaldır. Ardından debriyajı yavaşça bırak ve gaz ver. Tamam, şimdi bir de bunun nasıl yapıldığını izleyelim.
Vites küçültmek benzer bir işlemdir. Ancak burada küçük ama önemli bir fark vardır. Gazı kapalı bir motor fren etkisi yapar. Daha küçük vitese geçtiğinizde debriyajı aniden bırakmayın. Bu arka lastiğin kilitlenmesine sebep olabilir. İşte doğru biçimde vites küçültmenin yolu. İlk adım aynı anda gazı kesmek ve debriyajı sıkmaktır. Gaz kapalı ve debriyaj tamamen sıkılı hale geldiğinde vites pedalını kararlı şekilde aşağı itin. Ardından debriyajı bırakmadan hemen önce gazı yavaşça açın. Bunu tekrar aşamalı olarak inceleyelim. Debriyajı sıkarken aynı anda gazı kapat. Vites kolunu aşağı bastır. Ardından debriyajı yavaşça bırakmadan hemen önce gazı biraz aç. Tamam, şimdi bunu bir kez daha görelim. Elbette bir motosikleti yavaşlatmanın veya durdurmanın en iyi yolu frenleri kullanmaktır. Frenleri kullanmanın en iyi yolu ise ikisini birlikte kullanmaktır. Bu örneğe bir bakalım. Burada saatte 30 km hızla giden bir motosikletin arka frenin kullanılmasıyla nasıl durduğunu görüyoruz. Burada da aynı hızla gidilirken ön frenin kullanılmasıyla nasıl durdurulduğunu görüyoruz. Arada biraz fark var değil mi? Burada ise her iki fren birlikte kullanılıyor. Bu durmak için neden iki freni birden kullanmamız gerektiğini açıklıyor olmalı. Şimdi bunu nasıl yaptığımıza bir göz atalım. Elleriniz ve ayaklarınız aynı anda birlikte çalışır. İşte yavaş çekimde gösterimi. Frenlemeye debriyajla ön freni aynı anda sıkarken fren pedalına basarak başlıyoruz. Her şey bir arada gerçekleşiyor. Durduğunuz anda sol ayağınızla yere basarken sağ ayağınızı frenin üzerinde tutun. Tamam, şimdi bunu izleyelim. Unutmayın, frenleme yaparken elleriniz ve ayaklarınız bir arada çalışır. Debriyajı sıkıp tutarken iki freni birlikte kullanıyorsunuz. Ve her zamanki gibi yönünüzü baktığınız yön belirliyor. Dümdüz ileriye bakarsanız düz bir çizgi üzerinde dengeli durabilirsiniz.
Virajda durma konusuna gelince akılda tutulması gereken bir diğer konu daha var. Dönüyorken lastiklerin yol tutuşunun belli bir kısmı dönüş için kullanılır. Ne kadar sert dönerseniz o kadar yol tutuşu kullanılır. Bunun anlamı dönüş sırasında fren yaparken düz hat üzerinde fren yapmaya oranla daha az yol tutuşunuz olduğudur. Bir virajda durmak istiyorsanız motosiklet yatıkken frenlere daha az kuvvet uygulayın ve motosikleti düz konuma getirirken kuvveti giderek arttırın. İşte bir örnek. Virajın içine duracağınız noktaya bakın. Vitesi 1'e alırken giderek yavaştan artan bir kuvvetle her iki freni birden kullanın. Motosiklet yavaşlayarak daha dik hale gelirken durmak için daha fazla frenleme uygulayın.
Burada motor freni yoktur. Yapmanız gereken motosikleti dik hale getirirken giderek artan şekilde frenlere kuvvet uygulamaktır. Dönüş, vites değiştirme, frenleme, temel sürüş becerileri.